Herkese selam. Bugün Alman gramerinin en ilginç, böyle biraz da kafa karıştıran ama aslında çok zevkli bir konusuna dalıyoruz. Bir sıfat nasıl olur da kılık değiştirip isme dönüşür? Yani gramerin bu gizli ajanlarını, bu transformerlarını gelin hep birlikte çözelim. Hazırsanız başlıyoruz. İşte size tam da konumuzun kalbinde yer alan bir kelime. Deutsche. Şimdi bunu gördüğünüzde ne düşünüyorsunuz? Bu bir sıfat mı yoksa bir isim mi? İşte bu soru bugünkü bütün analizimizin anahtarı. Çünkü cevap ikisi de olabilir. Ve asıl sır da tam olarak burada gizli. İşte bu kelimelere biz transformer kelimeler diyoruz. Tıpkı o şekil değiştiren robotlar gibi düşünün. Normalde birer sıfatken baş harflerini büyüttüğümüz anda hop birer isme. Yani bir kişiye veya bir kavrama dönüşüyorlar. Ama işin en ilginç kısmı ne biliyor musunuz? Dışarıdan isim gibi görünseler de ruhları, D N A'ları hala bir sıfat ve sıfat kurallarına göre yaşamaya devam ediyorlar. İşte bu onların gizli kimliği. Peki bu sırrı çözmek için yol haritamız nasıl olacak? Önce bu kelimelerin gizli kimliğini bir iyice anlayacağız. Sonra insanlar ve kavramlar için geçerli olan iki temel kurala bakacağız. Ardından renklere özel bir duruma göz atacağız ve son olarak da tüm konunun ana fikrini, yani cebe atılacak bilgiyi özetleyeceğiz. Evet, bölüm bir. Gizli kimlik. Bakın bu kelimelerin bu ikili doğasını, yani hem isim gibi görünüp hem de sıfat gibi davranma özelliğini anladığınız an konunun tamamı çözülmüş demektir. En önemli adım bu. Gelin örneklere bakalım, ne kadar basit bir dönüşüm olduğunu göreceksiniz. Deutsch yani Alman sıfatı baş harfi büyüyünce Der Deutsche yani Alman kişi oluveriyor ya da bekannt sıfatı Der Bekannte yani bir tanıdık haline geliyor. O zaman anahtar kuralımız neymiş? Onları bir isim gibi büyük harfle yazıyoruz, evet, ama onlara bir sıfatmış gibi davranıp sonuna sıfat eklerini getiriyoruz. İşte bütün mesele bu. Hadi o zaman ilk ana kuralımıza geçelim. Bu transformerlar insanlardan bahsederken nasıl davranıyor, gelin hep birlikte görelim. İşte o aha anı geldi. Şimdi sol tarafa bakın. Bildiğimiz sıradan bir sıfat tamlaması. Der gute Mann. Belirli artikel olan der'le kullanınca sıfatın sonuna e geldiğini zaten biliyoruz. Peki, şimdi sağa bakalım. Der Bekannte. Gördünüz mü? Kural birebir aynı. İsim gibi görünmesine rağmen tıpkı bir sıfat gibi davranıp sonuna e ekini alıyor. Bu müthiş bir şey. Çünkü bu demek oluyor ki yeni bir kural öğrenmiyoruz. Sadece bildiğimiz bir kuralı uyguluyoruz. Peki ya belirsiz artikel ein ile durum değişir mi? Asla. Kuralın ne kadar tutarlı olduğunu buradan da görebiliriz. Ein guter Mann derken sıfatın sonuna nasıl er geliyorsa, ein Bekannter derken de kelimemizin sonuna er geliyor. Yani bu kelimeler yanlarındaki patron kimse, hangi artikelse ona göre şekil değiştirmeye devam ediyor, tıpkı sıfatlar gibi.
İşte bu kuralı bilmek bu yüzden hayati. O bir Alman demek istediğinizde içgüdüsel olarak Er ist ein Deutscher demek gibi yaygın bir hata yapabilirsiniz. Ama artık doğrusunu biliyoruz. Tıpkı ein guter Mann dediğimiz gibi ein Deutscher demeliyiz. Bu küçücük detay Almancanızın ne kadar sağlam olduğunu gösteren bir imza gibidir. Tamam, insanları anladık. Şimdi vites değiştiriyoruz ve bu kelimelerin kişiler için değil de soyut kavramlar için nasıl kullanıldığına bakıyoruz. Bu da günlük hayatta sürekli karşımıza çıkan bir durum. Kavram oluşturmanın formülü aslında çok basit. Sadece üç küçük adım. Önce bir şey, hiçbir şey ya da çok şey gibi anlamlara gelen etwas, nichts, viel gibi kelimelerden birini başa koyuyoruz. Sonra anlatmak istediğimiz sıfatı yanına ekliyoruz. Ve son sihirli dokunuş. Sıfatın baş harfini büyütüp sonuna bir s takısı ekliyoruz. İşte hepsi bu kadar. İşte kuralımız iş başında. Güzel bir şey demek istiyorsak etwas schön demiyoruz, etwas Schönes diyoruz. Ya da yeni bir şey yok derken nichts Neues diyoruz. Ve tabii ki hepimizin çok iyi bildiği o dilek alles Gute. Gördüğünüz gibi bu yapı aslında farkında olmadan dilimize yerleşmiş durumda. Şimdi de çok pratik ve çok renkli bir kullanım alanına, özel bir göreve göz atalım. Renkler. Düşünün, bir mağazadasınız, bir kazağı çok beğendiniz ama farklı bir rengini arıyorsunuz. Bunun yeşili var mı diye sormanın en doğal yolu "Haben Sie das in grün" demektir. İşte burada grün yani yeşil sıfatı bir anda das Grün yani yeşil renk ismine dönüşmüş oluyor. Bu, sıfatların isimleşmesinin en somut, en kullanışlı örneklerinden biri. Ve geldik son bölüme. Bütün bu kuralları, bütün bu anlattıklarımızı özetleyecek ana fikrimiz aslında çok basit. Bu özel kelimelere hak ettikleri saygıyı göstermeliyiz. İşte bu tablo her şeyi özetliyor. İnsanlardan mı bahsediyoruz? O zaman kelimenin baş harfini büyütüp yanındaki artikele göre doğru sıfat ekini getiriyoruz. Kavramlardan mı bahsediyoruz? Etwas veya nichts gibi kelimelerden sonra sıfatımızı büyütüp sonuna s ekliyoruz. Ve en önemli yazım kuralını aklımızdan çıkarmıyoruz. Etwas gut diye bir kullanım yok, daima etwas Gutes var. Bu kurala saygı gösterin, o da size doğru cümleler versin. Ve kapanışı bu harika ve akılda kalıcı cümleyle yapalım. Sıfatı isme terfi ettiriyorsanız ona hak ettiği saygıyı vermelisiniz. Peki bu saygı ne anlama geliyor? Baş harfini büyütmek ve doğru eki vermek. İşte bütün sır bu. Bu basit mantığı aklınızda tuttuğunuzda Alman gramerinin bu transformerları artık sizin için bir sır olmaktan çıkacak, en iyi yardımcılarınızdan biri olacak. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.